Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız. Amerika'da rekor enflasyon oranı açıklandı. Bu bizi nasıl etkileyebilir? Bunları konuşacağız. Balina alımları ne durumda? Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de bu trendin hala güzel çalıştığını söyleyebilirim. Bakın bu trend gerçekten anlamlı bir trend aslında. Yukarıya doğru çarptığımız zaman bizleri direnç oynuyordu. Burayı kazandık, destek oynadı. Ve bakın sonrasında yeniden bu alandan bir ret yediğimizi net bir şekilde görebiliyoruz. Aynı zamanda bunu dün 4 saatlik grafikte de sizlere paylaşmıştım. Şöyle bir daralma olduğundan bahsetmiştim Bitcoin'de enflasyon oranı açıklanırken böyle sert mumlar gelmeye başladı. Fakat iki yöne de kırmamıştı o anda. Sonrasında bakın aşağı yönlü bir kırılım geldi arkadaşlar. Peki ne yapmamız gerekiyor açıkçası, önemli direnç alanlarımız neler? Bunları konuşalım. Bakın burada MA20'yi de kaybettik. Burada MA20 bizim destek bandımızdı. Bunu aşağı yönlü maalesef kaybettik. Peki ne yapmamız gerekiyor, neyi beklememiz gerekiyor derseniz bu alanda artık Bitcoin adına 45.200 bölgesi önemli. Buranın üstünde bir 4 saatlik mum kapanışı bizi yeniden yukarıya taşıyacaktır. Bu trendin yeniden kırılımını sağlayacaktır. Yani kısa vade için 45.200'ün kırılımı önemli arkadaşlar. Peki önemli destek bandımız neresi derseniz de burası 42.000 40.500 aralığı olacaktır. Yani bu aralık Bitcoin'de önemli bir alana sahip. Bakın burada EMA Ribbon'lar tarafından tutuluyor. Aynı şekilde Bollinger Bandına bakıyorum. Bollinger Bandı biraz daha aşağıda kalmış. O 39.800 bandını önemsiyor. Ichimoku bulutuna bakıyorum. Ichimoku bulutunun hala içerisindeyiz. Fakat bakın burada da geçen defa içerisindeydik. Burayı kırdık. Yeniden yukarıya doğru çıkmıştık. Yani bu o kadar büyük bir sorun olarak gözükmemeli. SMA Ribbon'a bakıyorum. Bakın burada destek aldığımız lokasyon burası. Yani burası kaçmış? 42.400 bölgesi. Yani burayı kaybedersek biraz daha aşağılara 40.500-41.000 aralığına geleceğimizi düşünüyorum. Burası bana kalırsa çok önemli bir bölge. Peki neden önemli? Bakın burada hacimli bir alan vardı ve biz bu hacimli alanı lehimize döndürmeyi başardık. Yani burayı kırdığımız için artık burası bize destek görevi üstlenecektir. 40.500-41.000 aralığı önemli ve Bitcoin bakın yine aynı hareketi yaptı. Burasının hacimsiz bir bölge olduğunu sizlere anlatmıştım ve burayı direkt olarak kolay bir biçimde geçti fakat hacimli alanlardan ret yiyoruz. Yani bakın şuralarda kıyasen baktığınız zaman şurada hacimler artıyor ve en fazla hacimin geldiği alansa 47.000 dolar bölgesi arkadaşlar. Bitcoin bu alanda o kadar çok oyalanmış ki burayı alırsak aslında 47.000'in üstüne mumlar kapatırsak da hedefimiz artık 52.000 53.000 bantları olacaktır. Peki genel olarak piyasa ne durumda? Hemen bir de onu da yorumlayalım. Burada arkadaşlar genel olarak baktığımız zaman iz süren stopumuz hala aldı aslında, bir sorun gözükmüyor diyor ve geri çekilişlerin hala fırsat olduğunu söylüyor.
Ve bu geri çekilişlerde sizlere bahsettiğim Tobo formasyonu aktifleşebilir. Bunu da takip edeceğiz. Oyun planımız neydi? Buraya bir daha gelirse alım yapmak yönündeydi açıkçası. Hatta hemen o grafiğimize bir geçiş yapalım. Burada arkadaşlar enflasyon oranı, hatta bunu zaten Twitter üzerinden paylaştım şu kesişimin düşüş getirebileceğinden. Bakın kesişim gelir gelmez şurada bir düşüşü yaşadık, bakın şu mumda. Sonrasında düşüş devam edebilir mi? Büyük ihtimal edecek gibi duruyor. Yani bir %10'luk %15'lik bir geri çekilme oluşturuyor bu tablo. Fakat bu bana kalırsa fırsat olacaktır. Bakın burada olduğu gibi son bir geri çekilmeyi yapıp artık yukarıya doğru Bitcoin hareketlenmiş. Bakalım 41.500-40.500 aralığı önemli aslında. Buraya gelirse oyun planımızı takip edeceğiz. Dün de bunu paylaştım aslında. Dün mesela arkadaşlar şu fitilde herkes çok umutluydu ama ben şunu söyledim. 52.000 kırılana kadar almam veya da istediğim bölgeye gelir. Yani benim oyun planım bu şekildeydi. Oyun planım diyor ki Bitcoin burada tobo formasyonu oluşturursa burada al. Fark ettiyseniz zaten insan psikolojisi tam tersi yönünde çalışıyor arkadaşlar. Mesela Bitcoin 45.500 bandına doğru hareketlenirken herkes böyle biraz daha umutlanıyordu. Aa, kaçırdık mı fiyatı, gelse de alsak şeklinde düşünüyor. Fakat fiyat oraya geldiği zaman da daha da aşağısı gelebilir şeklinde. Yani aslında insan psikolojisi nasıl yönetiliyor? Direkt olarak yükselişlerin de sonunun gelmeyeceğini düşünüyor. Bu yükselir ya, daha da yükselir, daha da yükselir. Düşüşlerin de sonunun gelmeyeceğini düşündüğü için bu kişiler maalesef hep oyun dışı kalıyor. Mesela diyelim ki adam belirliyor bir seviye. 35.000'e gelince alacağım. 35.000'e gelince düşünüyor, aa bu 20.000'e iner ya. Sonra diyecek 10.000'e iner. Sonra diyecek 5.000'e iner. Ya bu balonmuş deyip çıkacak en sonunda. Yani bu gibi insanlardan olmayın. Bir oyun planınız olsun. Benim oyun planım şu an bunu gösteriyor. Buraya geri geldiğinde alımımı yapacağım. Gelmezse ne yapacağız? Gelmezse de arkadaşlar yolu açık olsun. 52.000 dolarda görüşürüz. Zaten %60 coin'deyim, %40'da nakitteyim ve bu durumumu bozmayacağım. Çünkü belli bir şartlar var. O şartların oluşmasını da bekliyorum. 52.000'in alınması market adına çok ama çok önemli bir seviye, kilit seviye olduğunu söyleyebilirim. Oyun planımız dediğim gibi bu alanda kesişim geldi. Bu kesişimle birlikte sağ omuz oluşabilir diyor. Ve bu sağ omuz oluşursa da güzel bir fırsat gelecek diyor açıkçası. Peki bunu kapattık. Hemen bir diğer indikatörümüze geçiş yapalım. Burada ise arkadaşlar direkt olarak bir CMA boşluğunu bir daha gösterelim. Bakın CMA boşluğu da burada 41.600-40.500 aralığına geliyor. Bu gap'lerin özelliği budur arkadaşlar. Mesela burada da düşüş yönlü oluşturulan gap doldurulduktan sonra düşmeye devam ediyor. Yükseliş yönlü oluşan bir gap doldurulduktan sonra yükselmeye devam edebilir şeklinde ben yorumluyorum. Burada baktığımız zaman buy sell rasyosuna bakın, şu alanda hodl demiş bizlere. Demiş ki burada al tut tut demiş. Şu an buy zone alanına girdik. Yani bu buy alanına girdik, çok pardon. Al diyor yani bize. Mesela burada da al demişti. Al alanına girdikten sonra yukarıya doğru hareketlendik. Sonra aldığını hodl yap diyor ve şurada da sat diyor. Yani çok güzel çalışıyor. Şu anda da buy alanına girmişiz. Dediğim gibi bir fırsat gelirse bana kalırsa geri çekilmeler hala fırsat. Burada mesela yine buy zone alanına girdiğimizde aşağı doğru geldiğinde yeniden yukarıya gidiyor. Burada mesela yine buy zone alanına gidiyoruz.
Sonrasında burada alım yap diyor bizlere. Sonrasında fiyat yeniden yukarıya doğru gidiyor. Sell zone'una baktığımız zaman da bakın satış alanı aşağı doğru gidiyoruz. Sell zone var mı şurada? Şurada var bakın. Şurada var ve tepeyi vermiş zaten. Şurada var, yine tepeyi vermiş. Bu da sell zone alanına gelirse zaten sell alanına gelirse, çok pardon bugün niye konuşamıyorum bilmiyorum. Sell alanına gelirse Twitter üzerinden sizlere paylaşacağım. Her zaman olduğu gibi hiç merak etmeyin. Onun haricinde arkadaşlar 3 günlük tabloda bunu da pozitife çevirdik. Bu da güzel bir emare. Yani güzel sinyaller gelmeye devam ediyor ve geri çekilmelerin fırsat olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Ne yapacağız peki hocam? Daha da aşağı gidebilir mi? Korkuyorum. 38.000'in altında da stoplayacağız arkadaşlar. Yani bu oyun risk almadan yönetilmiyor. Ve ben de şu an trend anlamında doğru yerde risk aldığımızı düşünüyorum açıkçası, bunu da söyleyebilirim. Fakat siz daha da aşağı gideceğini düşünüyorsanız lütfen kendi bildiğinizi yapın. Bunu da söylemek istiyorum. Peki devam edelim. Dün enflasyon oranı açıklanırken arkadaşlar 9,5 milyon dolar long patladı. Sonrasında short patladı aslında 10.6 milyon dolar long ve short patladığını görebiliyorsunuz ve bu gibi durumlarda lütfen uzak durun. Margin işlemleri bu gibi piyasalarda kullanmayın çünkü teknik falan işlemez o anda. Herkes yani piyasanın nasıl tepki vereceğini tahmin etmeye çalıştığından dolayı aşağı yukarı sert hareketler gelmiş. Bakın 20 milyon dolar likidasyona uğramış ve şu anda funding rate longların yönünde. Yani longlar daha fazla ve büyük ihtimal dün gece olan hareketlerden bu yana onlar da patlamış olduğunu söyleyebiliriz. Yani market iki yönü de patlatma yönünde ilerliyor. Bakalım kim kazanacak. Burada arkadaşlar bir rekor enflasyon oranı geldi. 7.3 şeklinde bir beklenti vardı ve beklentinin de üstünde gelen enflasyon piyasalar tarafından sert algılandı. Hatta şöyle bir durum var. Son 40 yılın, yani 1982'den bu yana son 40 yılın en hızlı tırmanışını yaşıyormuş enflasyon. En hızlı yükselme dönemini yaşıyormuş. Ve buna da çok büyük tepkiler gelmeye başladı. Hatta bir piyasa analisti tüm FED kurulunun istifa etmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü daha öncesinde arkadaşlar enflasyon raporu yayınladıklarında hep geçici faktörler şeklinde yorumlar yapıyorlardı. Son dönemlerde şey demeye başladılar. Bu büyük bir risk, bu geçilemeyebilir şeklinde çelişen yorumlar yapmaya başladı ve halk da analistler de bu Fed'in durumundan aslında şikayetçi olduğunu söyleyebiliriz. Amerika'da en yüksek enflasyon oranları geliyor ve ben bu Bitcoin'in bu enflasyon oranlarında kısa vadede belki kötü etkilenebilir ama yani uzun vadeye bakın arkadaşlar, bu enflasyon oranını biz lehimize çevireceğiz. Yani arzı sınırlı olan ürünlere para akışı olacak ve zaten burada bir öneri de gelmiş. Bakın hemen demiş ki aslında korunmanın en iyi yolu Bitcoin'dir diye eklemiş. Ben de aynı şekilde katılıyorum arkadaşlar. Enflasyondan korunmanın en iyi yolu Bitcoin'dir. Bir de faiz oranı gelecek. Açıkçası bu faiz oranı bu enflasyon oranını karşılamayacağını düşünüyorum. Bunu da birlikte göreceğiz. Yani piyasada böyle bir algı oluştu. Daha sert faiz oranları gelse bile zaten bu enflasyon oranını karşılayamayacak. Son kozları kaldı. Kartlarını göreceğiz. Fed bir de arkadaşlar bugün para politikasını açıklayacakmış.
O da direkt olarak akşam 6'da açıklanacak. Belki o da piyasayı etkileyebilir. Onu da değerlendiririz. Yani para politikasında nasıl sıkılaşmaya gideceği vesaire. Ona da bir bakarız. Akşama doğru buna bağlı olarak da bir düşüş daha görebiliriz. Saat 6'da açıklanacak. Bunu da yine paylaşırım sizlerle birlikte. Burada Hindistan arkadaşlar direkt olarak kripto paraların büyük bir tehdit olduğunu söylemeye başladılar. Yani tam tersi yönünde ilerlemeye devam ediyorlar Hindistanlılar. Bu arada JP Morgan'dan 150 bin dolarlık uzun vadeli Bitcoin fiyatı görülüyor bu yıl içerisinde. Yani 150 bin dolara gelebileceğini söylüyor. Burada bir cycle'ın eksik olduğunu biliyoruz. Bu da bizlere 200 bin, 250 bin dolar civarlarını gösteriyor. Fakat benim beklentim bunların yanı sıra arkadaşlar ben bir 95 bin, 85 bin, 95 bin hareketleri bekliyorum. Yani oralara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Kanalın üst bandı orayı gösteriyor. Stock to Flow modeli de orayı gösteriyor. Ondan sonra herkes daha büyük bir hype yaşadıktan sonra correction dönemine geçiş yapacağımız, yani güzel bir ayı dönemine geçiş yapacağımızı düşünüyorum. Bakalım hangi tablo geçerli olacak. Siz nasıl düşünüyorsanız ona göre hareket edin. En önemli olan şey bu. Burada ise arkadaşlar Bitcoin balinaları ne yapıyor derseniz bir yataya bağladılar. Yani fiyat biraz daha düşerse ve buradaki altın vuruşu görürsek bizim için çok önemli olacak. Fiyat aşağı doğru geliyor, alımlarını yapıyorlar, yukarıya doğru gidiyoruz. Fiyat aşağı doğru geliyor, alımlarını şurada güzelce yapıyorlar, yukarıya doğru gidiyoruz. Fiyat yeniden aşağı doğru gelmeye başladı. Bu alımları görürsek 40-41 bin bandında önemli bir sinyali alacağız. Yukarıya doğru gidecek miyiz? Bunu da yine paylaşacağım. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman da şu anda 50 seviyesinde ve nötr seviyede olduğunu, piyasanın kararsız olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.